Masal Diyarı'nın kapıları. Sevgili küçük arkadaşlar, bugün sizleri hayal gücünüzü alevlendirecek ve Masal Diyarı'nın kapılarını aralayacak bir büyülü maceraya davet etmek istiyorum. Öyle bir gün düşünün ki gökyüzü masalsı renklerle boyanmış, yıldızlarla dans ediyor ve her biri bir hikaye anlatıyor. İşte o sihirli gecede Masal Diyarı kapılarını aralamaya hazır olun. Masal Diyarı yemyeşil vadilerden uçan ejderhaların gökyüzünde süzüldüğü tepelere kadar hayal gücünüzün sınırlarını zorlayacak bir dünya. Bu dünyanın kapıları sadece içinde bir, bir nebze olsun, olsun merak ve cesaret baran, baran, barındıran minik yürekler, yürekler için açılır. Bugün sizinle birlikte bu kapıları aralamaya ve Masal Diyarı'nın büyülü atmosferine adım atmaya karar kararlıyız. Gelin birlikte bu eşsiz dünyanın kapılarını aralayarak renkli maceraların ve sürprizlerin dolu olduğu bu masal diyarına adım atalım. Haydi şimdi masal dolu sayfaların ardından nelerin beklendiği keşfetmeye hazır mısınız? Öyleyse büyük bir merak ve heyecanla masal diyarının kapılarını aralamaya başlayalım. Gülçin sihirli kapının ardından kendini bulduğu etrafta yemyeşil vadilerde devasa çiçek dalları ve renkli tepelerle dolu bir dünya görüyordu. Hem karşısında tıpkı bir ressamın tuvaline dokunduğu gibi gökkuşağı renklerdeki tepeler uzanıyordu. Her bir tepe bir masalın, masalın için, içinde saklı bir duruyordu. Gülçin gözlerini bu renkli cümbüşünden ayırmıyordu. İlerledikçe karşısına çıkan yollar, yollar tıpkı, tıpkı bir labirent gibi görünce, gör, görünce, görünse de ona neşe ve keyif duygusu veriyordu. Gökyüzünde uçan kuşlar melodik bir şarkı söylüyor, çiçekler ise Gülçin'in geçişini bir dans karşılıyordu. Bu sihirli diyar, diyarın, diyarın o, o ortasında duran Gülçin, içteki masalın başlaması üzere olduğu hissediyordu. Belki de, belki de, belki de hu, bu, bu renkli tepelerde ona eşlik edecek yeni arkadaşlar ve beklenmedik maceralar bulacaktı. Gülçin bir adım atmaya karar verdi ve masal diyarının renkli tepelerine doğru ile ilk adımını attı. İlerleyen sayfalarda nelerin beklendiği öğrenmek için sabırsızlanıyordum. Gül, Gülçin beklenmedik arkadaşı Gülçin renkli tepeler, tepeler arasında ilerledikçe karşısına beklenmedik bir arkadaş çıktı. Bu tüylerin rengarenk kuş türünde küçük bir dost kuş adını Melody koymuştu. Ve uçuşu, uçuşuyla etrafa neşe saçıyordu. Melody Gülçin'e masal diyarının sırlarını anlatmaya başladı. Bu diyar dedi.
Bu, bu diğer dedi. Melodi hayal gücünü ve kalbindeki derinliklerindeki sevginin ya, ya, yaratıcı, yaratıcı gücüyle dolu her renkli tepe bir hikayenin başlangıcını simgeliyor. Senin için sürprizlerle dolu. Gülçin, Melody'nin anlat, anlatılarına kulak kesildi. Birlikte renkli tepeler üzerinde uçtular. Çiçek dallarına dans ettiler ve masal diyarının sihirli atmosferini birlikte keşfettiler. Gülçin Melody'nin eşliğinde bu masalı, masalı, masalsı dünyada birçok gizemi çözdü. Masal diyarının sırlarını öğrenerek Gülçin bu diyarın her bir köşesinde bir hikaye olduğunu ve her hikayenin bir kapı açtığını fark etti. Her kapının ardından yeni ma- bir macera, yeni bir öğrenme ve yeni bir dostluk vardı. Ve işte Gülçin'in masal diyarında gel, geçir, ge, geçirdiği bu unutulmaz gün. Siz sevgili arkadaşlar, hayal gücünüzün ne kadar güçlü olduğu ve birlikte yaşanan maceraların ne kadar değerli olduğunu hatır, hatırlamak için buradayız. Masal diyarının kapıları sonsuz hikayeler dolu. Siz de hayal gücünüzü kullanın. Cesurca bu kapıları açın ve kendi, kendi masalınızı yazın. Ve böylece Gülçin'in masalı diyarındaki macerası burada sona erdi. Başka bir masalda görüşmek üzere.